Herkese merhaba. Şimdiye kadar kanalıma abone olan tüm katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Bu sunumumda Cumhuriyet dönemi şiir topluluklarından yedi meşalecileri tek parça halinde bulacaksınız. Bu sanatçının sunumları tek tek video halinde kanalımda bulunmakta. Dileyen sadece istediği sanatçıyı izleyerek çalışmasını gerçekleştirebilir. Ayrıca Seçkin Kovan Türkçe Edebiyat adlı Telegram kanalına da katılabilirsiniz. Kanalın linkini aşağıda sabit yorumda göreceksiniz. Telegram kanalına katılarak haftada bir kez gerçekleşen konu anlatımı ve online soru çözümü etkinliğine katılabilirsiniz. Telegram kanalına katılarak Türkiye'nin dört bir yanından öğrenci arkadaşlarla buluşma ve tanışma fırsatında yakalamış olacaksınız. Son olarak bu gibi sunumların gelmesini istiyorsanız bir tıkla abone olmayı ve sunumu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Hazırsak yedi Meşale sanatçıları tek parça halinde sizlerle iyi seyirler. Ziya Osman Saba. Ziya Osman Saba'yı Neşeli Günlerin Ziyası'ndan hatırlayacağız. Neşeli Günlerin Ziyası bir sabah vakti uyandığında zamanın çok çabuk geçtiğini, geçen zaman İstanbul'un ne kadar çok değiştiğini görür. Değişen İstanbul. Bu İstanbul'da nefes almak bile zorlaşmıştır. Nefes almak. Halbuki Ziya onun zamanındaki neşeli günleri aramaktadır. O, insanların mesut bir şekilde fotoğraf çektirdiği ve güvercinlerin sebilden su içtiği İstanbul'u özlemektedir. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Sebil ve Güvercinler. Ziya Osman Sabah'ın eserleri: Geçen Zaman, Değişen İstanbul, Nefes Almak, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Sebil ve Güvercinler. Yaşar Nabi Nayır.
Sevgili öğrenciler.
Yaşar Nabi Nayır'ı eski Türk filmlerindeki Nayır yani hayır kelimesinden hatırlayacağız. Kahramanlarımız Adem ile Havva'dır. Kahramanlar Adem ile Havva ve Adem yasak elmayı yeme taraftarı değildir. Ve sürekli Havva'ya Nayır der. Havva da sürekli yasak elmayı almasını söyler. Bir kadın olan Havva sürekli bunu Adem'e söyler. Bir kadın söylüyor. Havva tam olarak onar defa yasak meyveyi yemesini ister. Onar mısra. Havva'nın dırdırına dayanamayan Adem, Havva ile elmayı yerler ve cennetten kovulurlar. Ve ikisi de sevgi konusunda çıkmaza girerler. Sevgi çıkmazı. Yaşar Nabi Nayır'ın eserleri. Kahramanlar. Adem ile Havva. Bir kadın söylüyor. Onar mısra. Sevi çıkmazı. Vasfi Mahir Kocatürk.
Sevgili öğrenciler.
Vasfi Mahir Kocatürk'ü koca bir Türk'ten hatırlayacağız. Bu Türk Ergenekon'dan çıkmıştır. Ergenekon ve çıkardığı tunç sesleri bizim türkülere konu olmuştur. Tunç sesleri bizim türküler. Vasfi Mahir Kocatürk'ün eserleri. Ergenekon, Tunç sesleri bizim türküler. Sabri Esat Siyavuşgil.
Sevgili öğrenciler.
Sabri Esat Siyavuşgil'in bir evi, evinde de yedi oda vardır. Bu odalarda yedi meşale yanar ve odaların her birinde sofralar kuruludur.
Yedi Meşale, Odalar ve Sofalar. Sabri Esat Siyavuşgil'in eserleri Yedi Meşale, Odalar ve Sofalar. Cevdet Kudret Solok.
Sevgili öğrenciler.
Cevdet Kudret Solok'u solak bir çocuktan hatırlayacağız. Bu solak çocuk kalemin ucu ile sokak resmi çizer. Kalemin ucu sokak ve kız arkadaşına gösterir. Arkadaşı da havada bulut yok. E bir de oradaki çizdiğin bir resmi pek anlamlandıramadım deyince o bir karınca, karıncayı tanırsın yanıtını verir. Havada bulut, karıncayı tanırsınız. Cevdet Kudret Solok'un eserleri: Kalemin ucu, sokak, havada bulut, karıncayı tanırsınız. Sevgili öğrenciler, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz paylaşım yapmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca Türkiye'nin her yerinden bana ulaşabilirsiniz. Online üzerinden ders yapabiliriz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.